Bugün dünyada yüzlerce belki ceza hukuku vardır. Her devletin, her ülkenin, her bölgenin kendine yönelik bir ceza hukuku vardır. Arkadaşlar, karşılaştırdığımız zaman da İslam bir numaradır. Niye mi? İslam'da cezalara baktığımız zaman hep caydırıcılık var. Ama hiçbir hukukta cezada, ceza hukukunda caydırıcılık İslam kadar göremeyiz arkadaşlar. Bulamayız arkadaşlar. Yani şimdi eleştirilir İslam değil mi? Hırsızlık yapanın eli kesilir, kolu kesilir. Niye? Allah el kol kessin diye değil haşaya, senin benim malımı muhafaza ve bir de herkes bu suça girmesin, korksun, çekinsin, vazgeçsin bu işten. Bak caydırıcı bir ceza. Ama şöyle desek, arkadaş sen hırsızlık yaparsan seni içeriye alırız. Yerin güzel, yatağın güzel, yemeğin çok güzel, içeceğin çok güzel. Aa, güzel bir keyif. Kim hırsızlıktan vazgeçer arkadaşlar? Tanıdığınız avukatlar veya hakimler varsa onlardan da öğrenirsiniz, duyarsınız. Bazı insanlar diyor ki mesela kış geleceği zaman adam beş altı aylık suç ne var? Ondan bir tane işliyor ki içeride geçireyim kışı diyor. Niye? Dışarıda ne gerek? Çalışacağım, bilmem üşüyeceğim, uğraşacağım. Git içeri rahat. E şimdi İslam'ın ceza hukukuna bakalım, buna bakalım arkadaşlar. Hangisi vazgeçirici, caydırıcı? Bak İslam'ın. Onun için İslam'da ceza hukuku vardır ve en muazzam, en mükemmel ceza hukuku da diğerlerde olduğu gibi İslam'ındır. Allah'ımız bu imanı, bu İslam'ı bütün yeryüzüne ve özellikle memleketimize hakim eylesin inşallah. Altı asırdan fazla bu hukukla bu vatan, bu memleket idare edildi ecdadımız dönemi. Değil mi? Ne güzel işler oldu. Hırsızlıkların sayısı altı, yedi, on, on üç filan gibi en fazla böyle bulunabiliyor. Arşivlerde başka bulunamıyor. Ama şimdi arkadaşlar ne altı, ne yedi, ne yedi bin, ne on üç, ne on üç bin. on üç bin tane hırsızlık bir günde sadece İstanbul'da işlenir. Bırak Türkiye'yi, bırak dünyayı. Ya niye? İslam ile hareket eden her toplum huzurlu olur, huzur bulur işte.